Aşkım, geldim.
Merhaba. Bunu yapamazsınız. Daha sonra gelmeyecek miydim?
O kim?
O mu?
Bu örtülerin altında.
Seni bilgilendirdiğim için üzgünüm, ama burada kadın yok.
Ben varım, bunu çözmek zorundayım.
Arjantin.
Ben zaten gitmem lazım.
Natalya, hadi konuşalım.
Ne yaptığını düşünüyorsun?
Ben dans ediyordum.
Oh, sen burada dans ediyorsun ve evimin hepsi orada sular altında kaldı.
Nasıl?
Ben buna inanmıyorum.
Biraz alın.
Nasıl olabilir? Beni kendi yatağımda aldattı.
Daha fazla istemek.
İstemek. Oluklar, bir kadeh şarap ve arka planda bir caz arasında sıralanır. Zaten hayatımı analiz etmeye başlamıştım. Ama eşcinsel olamaz. Gardırobunda hiçbir zaman parlak bir şey bulamadım.
Bununla hiçbir ilgisi yok. Parlaklıkla bir bağım var ve eşcinsel değilim.
O zaman zaten konuşuyorum.
Umarım Natalya beni affeder, dostum. Onu firma partisinde patronla tanıştırmak istedim. Eğer değilse, mahvoldum.
Aşkım. Ona gitmesi için biraz zaman verin. Yalnız olması gerekiyor. Onun için çok şey oldu, biliyor musun?
Onun peşinden gideceğim. İsimsiz. Beni evliliğimizi bitirmekle suçluyorsun ve zaten birliktesin. Çıplak bir adam.
Ben çıplak mıyım? Çıplak değilim dostum.
Carlos, hiçbir şey söyleyecek ahlakınız yok. Başka bir adamla yataktaydınız.
İsimsiz. Sana ihtiyacım var. Bugün firmanın firmasında. Tüm çalışanlar eşlerini alacak.
Onu bir eş olarak al.
Hala ironik, değil mi?
İronik değilim, hayır. Sadece yılın çiftini resmileştiriyorum.
Natalya, lütfen.
Biliyor musun? Gidiyorum.
Affet beni, Natalya, bu benim. Kafam karıştı, değil mi? Bu bizim için iyi olacak, bizim için, konuşuruz, neyse. Gerçekten çok iyi olacak. Haydi, Junior.
Şimdi kapıyı kapatmak daha iyi.
Marcelus. Bir fikrim vardı. Evliliğim için savaşacağım. Bir kaplan gibi.
Emin misiniz?
Sadece kafası karıştı. O eşcinsel değil. Satın alacağım. Çok seksi ve güzel bir elbise. Bu ve sonra partiye gideceğim. Ve sonra dans edeceğim. Ve dans etmek.
Evet, ama dans edebilir misin?
Hayır. Ama öğrenebilirim. Sizinle. Bana öğretebilir misin? Sen bir dansçısın, bunu benim için yapar mısın?
Evet. Bir şartla.
Hangi?
Eğer bu hikayen işe yaramazsa, benimle dışarı çıkarsın.
Randevu gibi. Ciro. Ama işe yarayacak. Kocamı geri alacağım.
Arjantin. Romanda yer aldığı anlaşılıyor.
Bahis oynamak.
İstemek.
Birdenbire kendimi dönerken, dönerken, yeni bir deneyime doğru her adımda atılırken buldum. İşte o zaman. O yaptı. Sağ. Bunu neden yaptınız?
Kendimi kaptırdım.
Marcelo, şimdi evliliğim için savaşıyorum.
Kendini kandırmayı bırak Natalya.
Kendimle dalga geçmiyorum, işe yarayacak göreceksin ki. Plan işe yarayacak, bu şekilde yapalım. Olanları unutuyoruz ve sıfırdan başlıyoruz. Her şey yoluna girecek.
Tamam, tamam.
Geldiğin için teşekkürler.
Bizim için geldim. Ve neden burada?
Sadece patronum oradan ayrıldı, şimdi artık tehlike yok.
O an büyülüydü. Herkesin bana baktığını, herkesin bana hayran olduğunu ve o gecenin bitmesini istemedim. Carlos'u, Marcelo'yu gördün mü? Kıskançlıktan ölen gözleriyle beni yiyordu.
Arjantin. Allah aşkına uyanın. Carlos aşık. Ve bütün geceyi erkek arkadaşına bakarak geçirdi.
Buraya evliliğimi geri almak için geldim. Plana sadık kalacağım.
Huyu. Eve gidiyorum. Yol uzun.
Marcelo, sadece seni incitmek istemiyorum.
Canını yaktığın ben değilim. Ve evet kendin.
Marcelo için güzel bir şey hissettim ama buna ihtiyacım vardı. Eski tarihimi geri almaya çalışıyorum.
Merhaba. Beni beklediğin için teşekkürler.
Düşünün, bunu bizim için yaptım.
Eyvah, sana bunu getirdim. İmzalamana ihtiyacım var. Bu boşanma.
Burada her şeyi çözdünüz mü? Bu arada. İsimsiz. Gelecek hafta oraya gidip eşyalarını çıkarabilir misin? Reform istiyoruz.
O an ısrar etmemin ne kadar aptalca olduğunu anladım. Bana hiç ait olmayan ve bu şansı kaçıran biri. Beni gerçekten gözleriyle gören biriyle mutlu olmak. Her zaman hayalini kurduğum şey. Birkaç gün içinde çantalarımı topluyordum ve hayatıma yeniden başlamaya hazırdım. Depresif ve üzgün, ne yapacağıma dair bir işaret almak için dua ettim.
Evime girmenin senin için ne kadar kolay olduğu şaşırtıcı.
Size bahsi kazandığınızı söylemeye geldim. Başından beri haklıydın ve seni dinlemeliydim. Şimdi buradayım. Beni kabul ediyor musun? Dans ve hayat arkadaşınız olun. Bugün eminim ki yeni bir hayat sen olduğunda başlar. Eskisinden tamamen vazgeçmeye hazır.